Evet dostlar, evet arkadaşlar, cümleten selam aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel bir İzmir akşamından herkese hayırlı akşamlar. Bu kuş niye titre titriyor? Bu dişi. Gel oraya, gel, gel, gel. Erkek bir bombayı bıraksın. Hadi babacığım. Aferin, bıraktı. Şampiyon İ G F'nin yavruları, yavruları çıktı arkadaşlar, yumurtaları. <laughs> Allah kahretmesin bu dişi ya. Bu dişi çok pislik be arkadaşlar ya. En sonunda bana dedirtti, dedirtti yani. En son dedirtti yani. İlla bir oraya kalkacak, oradan da tekrar uçacak. Limonlarımıza bir maşallah isterim arkadaşlar. Şu İ G F'nin yavruların bir tanesi çıkmış arkadaşlar. Orada bakın bakın. Bak bu altta. Ya böyle bir şey var mı ya? Var işte arkadaşlar, var. Bunlardan gel be. Bak. Hasbinallah ve ni'mel vekil. Ve ni'mel vekil. Dur be. Gir lan içeri. Gir. Heh, dişi kalktı oradan. Şimdi uçar onlar arkadaşlar. Dişi, dişi çok bir cins bir kuş arkadaşlar. Bunlar da böyle birazdan bunları da açacağım arkadaşlar. Onlarla da bir video çekeyim de. Hep soruyorlar nerede beyazlar, nerede senin meşhur beyazlar? Burada hepsi. Mandalin de var arkadaşlar, göstereyim mi? Bakın burada bir tane mandalinimiz var. Bir tane gördüm. Maşallah la kuvvete illa billah. Vardır da görünmüyor şimdi. Yeşil ya arkadaşlar. Koyu yeşil olduğu için. Ayvalarımız zaten orada belli. Yalnız şu limonun limonlar hepsi döküldü be arkadaşlar. Geçen sene bir tane vardı, bu sene bir tane bile yok. Ya bir hastalık var bunda. Ya ilaçlama yapacağız bunu. Ama bunda maşallah var ya bakın. Maşallah la kuvvete illa billah. Bu iyi. Buna şey yapmak lazım şöyle. Alttan desteklemek lazım, yoksa dallar kırılır. Çünkü biraz daha büyüyünce sıkıntı yapar dallar arkadaşlar. Al işte. Dişi önce kalkıyor, uçamıyor göğe. Uçmuyor. Şu çatıya konuyor. Ondan sonra kalkıyor, uçuyor işte arkadaşlar. Çok kızıyor mu dişiye de. Bir şey demiyorum ya, ne yapayım. Kızsak ne olacak? Hava çok güzel bugün arkadaşlar. Rüzgar da var ama.
Başka mandalin var mı? Vallahi göremiyorum. Geçen sene vardı bunda da on on beş tane mandalin de bu sene yok galiba. Ya bir iki tane yapacak. Erkeği şimdi çıkarmayacağım arkadaşlar. Uçurmayacağım çünkü. Ya aslında bu dişiyi de uçurmamak lazım. Bunun dişisini de. Uçurduk işte. Çünkü ikisinde de bunların kursağında şimdi şey var arkadaşlar. Ne onun adı? Bakın ne kadar çoğalmış bunlar ya. Aç mı bunlar bu kadar? Şunlara bakın arkadaşlar. Bu kadar bir arada ilk defa görüyorum bu kargaları, ala kargaları. Zoom yaptık ama bunlar niye burada şimdi kondu oraya? Uyuz oldum şimdi onlardan ben. Kuşlara saldırmasınlar. Saldırıyorlar çünkü arada. Bakın yavrular orada arkadaşlar. Onları da göstereyim size. Bunları şimdi böyle ayrı koyuyorum. Bakın. Bu üç yavruyu çünkü neden hem dayak yemesinler hem burada yeme düşmüş onlar. Ama birazdan dışarı çıkaracağım arkadaşlar. Neden? Kum toprak yesinler annelerine. Diğer kuşlarla yani. Artık yeme düştü onlar ya. Bunlar yeme düştü. Bunlar zaten iki tanesi T G F'nin yavrusu, bir de T G F'nin torunu bir tanesi. Yani üçü de aynı sülale. Vallahi ala kargalara bakın. Allah Allah. Ha ne var orada? Ben onu anlamadım. Bu kadar ilk defa yan yana ala karga görüyorum arkadaşlar burada. Bu arada arkadaşlar lütfen abone değilsek abone olalım, beğeni yapalım, yorum yapalım arkadaşlar. Başaran Taklacı Dünyası kanalını destekleyelim. Bunlar alakarga arkadaşlar. Dönek değil. Siyah beyaz alakargalar. Başaran Taklacı Dünyası kanalını lütfen destekleyin arkadaşlar. Bir tane daha gidiyor. Bir tane daha. Allah Allah. Ya bir tane ilginç bir şey var arkadaşlar. Bir tane kuş var yumurtlayıp duruyor. Hangisi bilmiyorum. Bir tanesi bir oraya yumurtlamış, bir oraya yumurtlamış. Bu onun altında yavru var inşallah. İnşallah güzel bakalım yavruyu. Ha bakın arkadaşlar, bu İstanbul Güvercin Federasyonu olsun, T G F olsun, bunlar genç kuşlar. iki bin yirmi dört markalı bunlar arkadaşlar. Öyle yedi sekiz yaşında kuşlar değil. Zaten öyle olsa getirtmezdim. İşte böyle uçuyorlar ya.
Bak yavru durmuyor orada yavru. Yavru te telden çıkacağım diye uğraşıyor bakın. Çünkü alıştılar bu kumdan yemeye. Ben dışarıdan kum da getirmem lazım. Aslında kum getirdim. Kum aldım şeyden. Geçenlerde burada inşaat kumu. Bunu getirip dökmek lazım. Biraz da kireç var öbür tarafta. Kireç getirmek lazım. Bunlar bizimkiler işte arkadaşlar. Menemen testisi gibi sıralamışlar. Şu duman işi şeydi arkadaşlar. Yumurta felci olmuştu. Çok sinek var ya. Düşecek şimdi. Yumurta felci olmuştu, iyileşti maşallah. Bunları dün açtım mı ben ya? Hatırlamıyorum ki dün açtım mı? Hiç hatırlamıyorum ha. Dün açtım açtım. Hadi gelin bakalım hadi. Gelin bakalım. Bakın bakın nasıl sıktı geliyorlar bakın. Bakın çarpacak şeye. Binaya çarpacak. Heh. Allah Allah, ne oldu be dişiye ya, hayret, dişi indi arkadaşlar. Dişi yere indi. Vallahi hayret bir şey, dişi yere indi arkadaşlar. Çarpıyordu neredeyse. Ha, şu yavruları da çıkardım hep beraber. Çünkü neden? Onlar da kum toprak yesin arkadaşlar. Kum toprak bunların gelişimini daha hızlandırır arkadaşlar. Önce ben şuraya bir gideyim, şey getireyim oradan arkadaşlar. Kum getireyim. O taşlı kumu. Kum orada. Onu alayım geleyim. Bir dakika bekleyin arkadaşlar.
Arkadaşlar bu dişli kum, inşaat kumu, bunu sever kuşlar. Bir kova daha dökelim. Bunlar nasıl yiyor bunlar arkadaşlar. Şöyle bir kararın içinde dursun. Evet dostlar. Bakın kumumuzu boşalttık. Yalnız deniz kumu değil ha arkadaşlar. Bakın şimdi yiyecekler onlar. Deniz kumu koymayacaksınız. İnşaat kumu arkadaşlar. İnşaat kumu. Nefes nefese kaldık ve iki kova kum getirdik. Çünkü deniz kumu verirseniz tuzlu tuzlu olduğu için arkadaşlar zarar verirsiniz kuşlara.
Ya hepsi gelecek onların. Kumu severler. Taşlı bu kum bir de. Hani iri kum. Baba sen niye çıktın oraya? Böyle işte kum, kumu severler. Bakın nasıl yiyor kumu, görüyor musunuz? Hepsi yiyor. Toprak, kum. Yoruldum vallahi, iki kova kum getirdik ama bittik. Şimdi onlar farkında değil buraya yeni döktüğüm kum. Çünkü burası bitmişti arkadaşlar. Yiye yiye. Aynı bu seviyeden dibe indirmişlerdi. O yavrular yeme düştü arkadaşlar. Ben onları şimdi gündüz kafese koyuyorum. O kuş kafesine. Akşam oldu mu bunların yanına salıyorum. Hem burada vakit geçiyorlar. Anne baba kusuyorsa kusuyor. Hem de şey yapıyorlar arkadaşlar. Ne onun adı? Buğday yiyorlar onlarla beraber. Ama gündüzleri o kafesteler arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Dövmesinler diye. Hadi baba beni üzme. Seni çıkarmadım ben. Yavrum var altında diye. Sen kendin çıktın yani. Şöyle bakın bu tarafa alayım. Bunlar daha görmediler. Görmüyorlar bazı kuşlar arkadaşlar. Ay maşallah be. Reklam yok. Reklam yok. Neyse o. Bakın bunlar yavru. Bu dayak yiyen yavru. O, o da dayak yiyen yavru. Bakın nasıl girdiler şimdi, görüyor musunuz kuma? Çünkü yavruları da daha güzel. Küçük kum bunlar şimdi. Hem küçük var hem taş var. Küçük yavru nasıl yiyor? Bakın bak şu yavru. Bu onun kardeşi. Şimdi bazı yavrular çok uyanık oluyor arkadaşlar. Çabuk yeme düşüyorlar. Kumu toprağı yiyorlar. Bakın o da geliyor. Ya onun kanadında sıkıntı olmuş. Onun da dayak yediği zaman üstüne çıktı herhalde bir erkek kuş bir burada. Ama sorun değil. O nasıl olsa şey olur arkadaşlar. Ne onun adı? Bak çarptı yere düşerken. Nasıl olsa diyorum yani onu biz damızlık yaparız. En kötü ihtimal dişi zaten o. Bak görüyor musunuz nasıl döktüm kumu yiyorlar, inşaat kumunu. Küçük yavrular da yiyor, büyükler de yiyor.
Hiç yani boşu boşuna içeri giriyorlar. Dışarı çıkıyorlar işte. Olsun, hareket yapıyorlar arkadaşlar. Nasıl yiyor iki küçük yavru kumu görüyor musunuz? Öbürsü de taş, kum, her şey var bunun içinde arkadaşlar. O Japon balıkları gitti oraya. Çünkü bunlar buğday yediği için kum toprak daha çok istiyor canlar arkadaşlar. Kuşlarda şey olmadığı için mide, bunlarda kursak var arkadaşlar. Bir de taşlık var. O taşlıkla bunlar eritiyorlar. E yerse kumu toprağı buğdayı daha çabuk eritiyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yavaş yavaş babacığım, yavaş yavaş. Yavaş düşersin, yerler yaş. Ya kardeşinden yem istiyor. Bak bak çakala bakın, çakala. Çok kurnaz o, çok kurnaz. Ulan o senden küçük lan, kardeşi de değilmiş o. Öbür kuşun kardeşi. Ama bakın kumu döktüm. Görür görmez hepsi dalmaya başladı kuma. Neden? Seviyorlar abi. Toprak da seviyorlar da kumu daha çok. Onda mesela küçük ya. Bir de öyle şey değil arkadaşlar. Bu inşaat kumu. Benim dibimde deniz var orada ama denizden olmaz. Tuzlu su öldürür kuşlar arkadaşlar. Tuzlu kumlar tuzlu olduğu için deniz kumları öldürürsünüz kuşları. Ha, bu başka kuş. Vallahi arkadaşlar bakın büyük kümesi temizledim. Izgaralar değişti orada. Şu boruyu topladım buradan oraya attım. Ya işte öbür evde şimdi son rötuşları yapıyoruz. İş çok arkadaşlar. İş, işimiz çok. Ama görüyorsunuz bakın değil mi? Küçük yavrular da, büyük yavrular da, büyükler de hepsi yiyor. Yani şey değil. Ee, ayrı gayrı yok. Hepsi yiyor bakın. Yavrular orada işte. işte. İki tane yavru orada, bir tane yavru burada. Dediğim gibi arkadaşlar o yavrunun kanadı hiç önemli değil. Ne için önemli değil? Yani uçuramayız ama damızlık olur. Zaten belli. Dedesi burada, annesi burada, babası burada kuşun. Hepsi burada. Nenesi burada.
Küçüğü büyüğü hepsi yiyor vallahi maşallah kumu. Ya arkadaşlar para değil bunlar be ya. Yani bir teneke kum alsanız aha ben şimdi ön tarafta çuvalda o kum. Yani bu kum şeyden kaldı zaten. Ön tarafa beton attık. Betondan kaldı. Biri istedi hatta birisi istedi vermedim. Çünkü niye? Kuşları düşündüm. Nasıl olsa gidip alacağız arkadaşlar biterse. Gerçi dağdan şu yola geliyordu şimdi yağmurlar da yok. Yağmurlar olduğu zaman avanta kum. Dağdan gelen kumlar şey yukarıda birikiyor. Sol tarafta bizim çıkışımızda, yolun çıkışında. Ben oradan kovala getiriyorum. He, elimi de maşallah elimi de yapmışım masmavi. Şu kuş bir türlü yumurtlayamadı arkadaşlar. Neden yumurtlamadı bilmiyorum. Durmadan eşleşiyorlar ama bunlar teklifsiz yiyor görüyorsunuz arkadaşlar. Yani seviyorlar çünkü. Öbür, öbür baba limon çıkarmış ya yavruları. Burası sırf limoni kümesi oldu arkadaşlar işte. Burada artık başka kuş yok. Beyazlar o tarafa attım. O şeyi attım oraya. Ne onun adı? Şu miski var bakın bu kümesteydi. Onu oraya attım. Erkek çıktı o. Onu şeyle eşleyeceğiz de dumanla. Ya bir türlü olmadı mı olmuyor işte arkadaşlar. Bu da uçacağım zannediyor daha. Uçmayı öğreniyor, öğreneceksin yavaş yavaş. Bu da yavru işte arkadaşlar. Bu iki kardeş bunlar işte. Bu erkek olacak şu. Öbürsü dişi. Ya niye girersiniz içeri? Ben onu anlamadım yani. Niye an- anlamıyorum onu anlamıyorum yani. Sen çıkardın mı yavruları bakayım. Aynı zamanda bunlar. Bunda bir tane var arkadaşlar, görüyor musunuz? Bugün çıkmış. Dün, dün yoktu ha, biri çıkmış bugün. Baba limon burada ha. Hadi baba, hadi baba, hadi baba. Bir şey görüyor musunuz?
Erkek inemedi, yapamadı bir şey. Bakın rengi görüyor musunuz? Açık rengi. Rengin açıklığını bak, bu da aynı. Bunlar kimin? Bu dişinin. Öbür erkek nerede? Erkeği nerede onun? Şu öten erkeğin. Bakın arkadaşlar. O mu? Değil. T G F erkek ya. Dur bakayım hangisi o? Şu şu. Bakın bu erkeğin yavrularından. Bu da onun torunu. T G F'nin torunu arkadaşlar. O bir türlü şu şu. Yumurtlatamadı dişi. Bir türlü yumurtla, yumurtlamadı dişisi. Yavruş. Bakın şimdi bunun kanadı düşük ama ya ne olacak işte, o zaman dayak yedi, üstüne çıktı herhalde kuşlar. Büyük erkek kuşlar. Bakın o bir yavru orada, bir yavru orada. Kum yiyin, kum yiyin. Kum size de yarar, bize de yarar. Allah Allah, yumurta. İşte böyle arkadaşlar. Tabi bu arada lütfen abone değilseniz abone olun, beğeni yapın, yorum yapın. Kanalımıza destek olun arkadaşlar. Başaran Taklacı Dünyası'na. Bak bu dişi de maya var. Yumurtalar çıkmadı da. Ya havalar yine bir sıcak bir soğuk arkadaşlar. Biz de vallahi şaşırdık ya. İnanın gece bir fırtına oluyor, bir soğuk. Geçen akşam cam açık, sırtım ağrımış. Sabah bir uyandım, sırtım ağrıyor. Niye? Rüzgardan, soğuktan. Bir bakıyorsun sıcak, yaz geldi aslında, Haziran'ın sonu artık ama bilmiyorum arkadaşlar. İzmir'de bir tuhaf hava var. Ege'de mi diyeyim artık, İzmir'de mi? Yatıyor mu? Yatıyor yavru ya. Ya eskisi gibi video bile çekesim gelmiyor arkadaşlar yani. İnanın. Bir de doldu artık buralar şimdi. Yaz geldi. Herkes yazlığına gelip kafa dinliyor arkadaşlar. Bizim kuşların kanat sesini dinleyecek halleri yok. Şu dişi bir tuhaf. Şu. Şu dişi Bu dişi çok tuhaf arkadaşlar. Bazen böyle duruyor, duruyor. Diyorum ne oldu bu dişiye? Baba limonu kaybettik. Baba limon. Baba limon stres yaptı. Ha bu kırmızı arkadaşlar şey bu. Bu limoni dişi. Demin ki direkt attığı yer arkadaşlar bu. Bakın görüyor musunuz nasıl kumu? Elediler vallahi kumu, elediler. Bitirecekler vallahi kumu. Tabii ya, taze kum. Taze su, taze buğday. Bakın hepsi yiyor şimdi. Yavrular da orada. Küçük yavrular da orada. Asker gibisiniz vallahi. Neyse arkadaşlar. Şimdi bunları kapatalım. Ondan sonra ne yapalım? Büyük kümesi açalım, bir video çekelim değil mi? Bakın şimdi yavruları da görün bakın. Küçük yavrular da gelir şimdi, gelir buraya. Küçük yavrular da gelir. Onlar da yer. Haydi, haydi. Haydi bakın içeri. İçeri bebişler. Bebişler içeri. Heh, bak. Bakın şimdi bakın. Yem ellerinde akşama kadar var ama şimdi yine saldırıyor. Bakın yeme, gördünüz mü? Neden? Öbürsü de şu da neden diyeceksiniz? Kum yediler arkadaşlar. Taş yediler, toprak yediler. İştahları açıldı.
Bak suyun içine giriyor. Bak suyu da öğrenmiş. Suyu, yemi öğrendi mi korkmayın arkadaşlar yavru kuşlar. Neyse arkadaşlar. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Yavrularımız gördüğünüz gibi işte bak küçük yavru geldi suya. O da bulmuş suyu. Ya önemli olan arkadaşlar suyu yemi buldu mu yavru korkmayın. Hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle. Büyür giderler. Bakın şu yavru da öyle. Neyse arkadaşlar başka bir video, videoda görüşmek üzere.